Kaza Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı İpekyol bulvarında meydana geldi. Yaşanan kazada bir kişi hafif şekilde yaralandı.
Kaza Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı İpekyol bulvarında meydana geldi. Alınan bilgilere göre İpekyol bulvarında seyir halinde devam eden otomobil sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybederek orta refüje çarptı. Kazada bir kişi hafif şekilde yaralandı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine gelen sağlık ekipleri olay yerinde yaralıya ilk müdahaleyi yaptı. Yaralı hastaneye kaldırılmadı. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.
Araba problem.